Portekiz'de yapılan Dünya Şampiyonası, Kadın Erkekler Dünya Şampiyonası'na biz iki takım olarak katılmış olduk. Öncelikle bu organizasyona katılmak da bizler için önemli bir olgu. Burada daha önce Kadın Goalball Milli Takımımız iki kez paralimpik şampiyon olmasına rağmen dünya şampiyonluğu yoktu. Yani eksiğimiz olan bir dünya şampiyonluğuydu. Onu da çok şükür Portekiz'de şampiyon olarak en büyük kupayı ülkemize, camiamıza kazandırmış oldular. Bunun yanında ilk ikiye giren takımların, yani final oynayan takımların 2024 Paris kotası da aldığı. Bununla ilgili şimdiden Kadın Goalball Milli Takımımız kota da almış oldu. Bu da bizler için erken alınmış bir kota. Bizleri çokça mutlu etmiş bir durumdur. B1 Sesi Görenler futbol takımımızda İtalya'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda final oynayarak talihsiz bir şekilde yenilmiş olup ancak Avrupa ikincisi olması münasebetiyle Paris kotasını ilk kez B1 futbol takımımıza almış olduk. Bu da bizler için çok önemli. 2020 Tokyo'da olmayan bir branşımızdı. Yani kota alamayan bir branşımızdı. Bunu da futbolcularımız almış oldu. Ülkemizde alınmış olan, hatta paralimpiklerde dünyada alınmış ilk kota diyebilirim. O da çok şükür bize nasip oldu. Onun da mutluluğunu yaşarken bizlerin bu yıl için, yani 2022 yılı için judo'da önemli atılımlarımız oldu, başarılarımız oldu. Judo'da toplamda 9 madalya Avrupa Şampiyonası'nda almıştık. Bunun 7'si bireyseldi, ikisi takım branşıydı. Yani takım müsabakasıydı. Onun dışında Azerbaycan'da yapılan, Kasım ayında yapılan Dünya Şampiyonası'nda da, Görme Engelliler Judo Şampiyonası'nda da yine tarihimizin en büyük başarısını elde ettik. Orada da bireyselde 9 madalya, takımlarda da 2 madalya, toplam 11 madalya. Bir önceki Dünya Şampiyonası'nda ülke olarak, yani Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu olarak almış olduğumuz tek madalya vardı. Yani bunu bir madalyayı 11 madalya çıkarmak da bize nasip oldu.